Zil çalacak. Sizler derslere gireceksiniz bir bir. Zil çalacak, ziller çalacak benim için. Duyacağım evlerden, kırlardan, denizlerden. Ta içimden birisi gidecek ardınızdan uça ese. Ama ben artık gidemeyeceğim. Zil çalacak. Siz geminize, treninize gireceksiniz bir bir. Zil çalacak, ziller çalacak benim için. Duyacağım iskelelerden, istasyonlardan bütün. Ta içimden birisi koşacak ardınızdan. Ama ben artık gelemeyeceğim. Sonra bir gün zil çalacak yine. Hiç kimseler, kimsecikler duymayacak. Ne sınıflar, ne iskeleler, ne istasyonlar, ne siz. Ta içimden birisi kalacak oralarda. Ben gideceğim. Teşekkürler.